Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Eva ile biz bugün ne yapıyoruz?
Pasta.
Pasta yapıyoruz.
Burada şöyle bir şeyimiz var.
Bu toz ne biliyor musunuz? Pasta kreması. Pasta kremasının hazırı.
Burada da süt var.
Evet, sütümüzü biz biraz önce küçük tartımızda tarttık.
Ben de biraz içtim.
Eva da biraz içti. Şimdi Evacığım bu sütü bunun içine koyacağız. Ondan sonra da çırpacağız. Hadi bakalım. Ay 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 ay. Tek elinle koydun bir de ya. Ağır sütü Eva tek eliyle koydu ya. Şimdi bunu çırpacağız ama bizim bunun birinci ölçeği bozuldu. O yüzden ikinci şeye basacağız. Evet, o da çok sert olacak. Umarım bu sesten kimse korkmaz. Bu ne hız ya. Oo, temizliğimizi de yapıyoruz. Arada sıçrıyor bir yerlere çünkü.
Ben de bakmak isterim.
Oldu. Eva da hemen tadına bakıyor ya. Al bak bakalım tadına, beğenecek misin? Çok güzel değil mi? Oo, ben de bayılırdım çocukken. Oh. Şimdi şuraya koyalım bunu. Şöyle koyalım. Eva da o arada yesin bari, ne yapalım? Ondan sonra pastamızı hazırlayalım. Pasta süslerimiz var. Eva'yı pastamızı çok güzel bir şekilde süsleyecek. Eva'cığım şunu şöyle bir iteyim ya. Anneciğim şuradaki pasta kalıpları var ya, onları almamız gerekiyor. Bak bisküviler var. Onları almamız gerekiyor. Büyük kutudaki. Evet. Onları şimdi açacağız. Bunun içinde 4 tane varmış. Gel bakalım. Neresinden açıyoruz? Şuradan açıyoruz Eva'cığım.
Çok merak ettim.
Ben de çok merak ettim. Bunu internette görmüştüm ama hiç yapmak nasip olmamıştı. Şimdi Eva ile birlikte Eva'nın Elif ablasına yapıyoruz. Oo, kocaman bisküviler var bunun içinde. Süper. Kırılmasın olur mu? Kırılmaması gerekiyor. Gel bakalım.
Bunlara sonra şekil yapacağım.
Ama böyle değil ki, krem şeyden süreceğiz. Pasta kremasından süreceğiz ona şimdi.
He.
Bekle. Arkadaşlar bisküvileri ıslatmak için bir şeye ihtiyacımız vardı ama evde sütümüz bitti. Ne yapacağız biliyor musunuz? Kakaolu süt.
Ben de bir tane içeceğim ama.
Allah Allah. Eva da içeceğim diyor. Nasıl olacak bilmiyorum.
Anne bak şey yok burada.
Nasıl? Başka yok ki.
Var bak.
Vallahi yok.
Bir bak bir bak.
Normal sütten var küçük. Onu mu diyorsun?
Olur. Onu için.
Onu uyurken içersin ya. Şimdi ne yapacağız biliyor musun bunu? Şu tabaklardan bir tanesine dökeceğiz. Bak çok eğlenceli bir oyun olacak hem de bize. <laughs> Evet. Aa, bir şey söyleyeceğim. Acaba bunu koyup bunun üstüne mi döksek?
Hayır.
Aa Eva.
Öyle yapalım mı? Bunun üstüne dökebilir misin? Dur bakalım.
Olur, dökerim.
Pipeti bir çıkart. Bunun üstüne dök bakalım. Eva ile değişik şeyler deniyoruz arkadaşlar.
Ana.
Ay taban dışına değil şaşkın ya. Yeni tabağa çıkartmamız gerekecek sonra buna. Biraz bozulmasın, tamam mı? Güzel yapmaya çalış. Hepsini buna dökme. Çünkü başka şeye de ihtiyacımız var. Şimdi bunu yaymamız lazım. Neyle yayalım? Acaba bir şey bulacağım şimdi sana. Bunun olur mu? Al dene bakalım. Nasıl olacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Yarım yamalak malzemeyle başladık bakalım. Nasıl bir şeye dönecek <laughs> acaba? Evet değil mi ya? Bu çok tuhaf bir şey olacak gibi geliyor bana. Ay tamam, ver bakayım bir. Şu köşelerine gitmedi.
Ben yaparım.
Bak şu köşelerine gitmedi. Güzel güzel yap. Güzel güzel yap. Aferin sana. Her yerine yayıldı galiba.
Bir tadına bakacağım.
Ya yalama ona. Ya şaşkın mısın? Biz bunu başkaları da yiyecek, öyle ağzımıza sürmüyoruz. Yıkadım. Bu kız iyice şaşırdı ya. Allah Allah. Allah'tan Ertan'a yapmıyoruz valla. Ertan'a yapsaydık kalpten giderdi videoyu izledikten sonra. Tamam, çok yayarsak bisküvimiz bozuluyor. Onu fark ettim ben şu anda. Şöyle yapalım.
Bunu yiyeceğim.
Niye tabii canım. Ben de yani gerçekten <laughs> iğrenç bir şey oldu bu. <laughs> Arkadaşlar çok değişik bir şey yapıyoruz ya. Eva şimdi şu kremadan... <laughs> Ya ne yapıyorsun? Ne yaptın? Tabağın içine döktüğümüz sütü ne yapıyorsun ya? Ay inanamıyorum. Pipetle içmeye çalışıyor. Bakın bakın.
<laughs>
Kızım ne yapıyorsun? Kedi misin? Kedi gibi yiyorsun ya. Allah Allah. Bu kız iyice şaşırdı. Gel bakalım. Hey dostum. Yardımına ihtiyacım var. Şimdi bak bundan ne yapacağız biliyor musun?
Ben biraz.
Alacağız bununla buraya yayacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Sonra süslemeye falan geçeceğiz. Bakalım Eva ile yaptığımız bu acemi pastası nasıl olacak? Acaba nasıl olacak Eva sence?
Çok güzel.
Çok güzel diyor. Bakar mısınız? Güzel olacak. Hiç benzemiyor. Ben bundan yemem söyleyeyim.
Ben yerim ha.
Biz bunu Elif'e yapıyoruz arkadaşlar. Kuzenim geliyor İstanbul'dan. Onun için yapıyoruz. Elif'e göstermeyeceğim videoyu. Elif yesin. <laughs>
Ben çok yerim ha.
Bir şey söyleyeceğim. Elif'e kışkırtma. Yedikten sonra izleteceğim, tamam mı? <laughs> Aa, çok fena oldu bu. Güzel de benziyor ya. Hadi bakalım. Bakalım neye dönecek acaba? Yaydık. Şimdi bir tane daha bisküvi koymamız gerekiyor. O arada bilin bakalım Eva ne yedi?
Üstüne mi?
Evet, üstüne. Yuvarlağın üstüne. Eva ne yedin? Çenende gördüm, çenende. Çenende beyaz beyaz pasta kremaları var.
Bundan yemek istiyorum.
Aa! <laughs> Tamam, ben sana biraz bisküvinin ucundan kırıp vereceğim, tamam mı? Bekle. Eva bisküviyi çok merak etmiş. Güzel mi? Pastamız olduktan sonra soğusun da yiyelim, tamam mı? Ne yapıyorsun ya? İnanamıyorum. <laughs> Ya bu pasta neye dönecek çok merak ediyorum gerçekten. Şimdi buna biraz daha kakaolu süt ikram <laughs> ediyoruz Eva. Şöyle.
Hop, kakaolu sütlü bir pasta yapıyoruz. Yani gerçekten ben tadını merak ediyorum. Elif'e yedirince tadını nasıl beğendi mi diye de çekelim mi Elif'e? Olur mu? Tamam. Eva yemeye devam ediyor ya. Eva sürekli bir şeyler yiyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Pasta yapacağız diye geldik. Eva yiyor sürekli. <laughs> Bir daha mı? Allah. Eva'ya bakar mısınız? Yine bisküvi yiyor. Orada ben birazcık.
Onda ben.
Bunu da mı sen? Al koy hadi. Al bakalım, biraz da ben yapsaydım ya. Hadi bakalım. Eva şimdi bunu da yayıyor. Yaydıktan sonra diğer katmanları koyacağız. Eva tabii yerken ava dedim ya. Bebekliğinde sen kendine ava diyordun ya, onun gibi dedim. <laughs> Eva yerken şu bisküvinin tekini bitirmezse inşallah o zaman 4 katlı olacak bu pasta.
Abi gibi bir daha biz gibi.
Anlamadım, ne istedin? Bisküvi istedi ya. Al. Al bu bisküviyi komple ye. Al eline ye. <laughs> Eva dev bisküvi yiyor arkadaşlar. Pasta yaparken dev gibi bir bisküvi yiyor ya. Anneciğim bu ne? Çok mu acıktın? Ben hiç bu kadar dev bir bisküvi görmemiştim hayatımda. <laughs> O zaman pastamızın son katmanı normalde 4 katlı olacaktı ama bilin bakalım bizimki kaç katlı oldu. Bizimkini bir fare yiyor çünkü burada. <laughs> Küçük bir hamster var. Aa, düşürdük. Küçük hamster. Bakar mısınız? Bir bu tarafını yemiş, bu tarafını yemiş, bu tarafını yemiş. Hamster her yerini yemiş ya. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi devam edelim. O zaman ben en sevdiğim şeyi yapıyorum. Kakao süt döküyorum bunu. <laughs> Bu çok değişik bir pastaya döndü ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iğrenç gözüküyor. Elif yer bunu bence. Hatır için yenilir değil mi? Yenilir mi? Ne diyorsun? Yer misin sen bundan? Gözleri daldı Eva'nın. Bence Eva da yemeyecek. Ya da zehirlendi.
Yiyeceğim.
<laughs> Zehirlendin herhalde, yaptığımız şeyleri arada yiyorsun ya. Orada zehirlenmiş gibi gözüküyorsun. Daldım bayağı. Neyse devam edelim o zaman. Buna bir yayalım. Çok merak ediyorum gerçekten tadı nasıl bir şeye dönüştü. Bunun gerçekten bir gece dinlenmesi gerekiyor. Yoksa bu kadar soğuk şey kakao sütü bu bisküvi çekmez ya. Neyse hadi bakalım. Şimdi son katman. Evet, son katmandayız. Bunu artık güzel yayıyor olmamız gerekiyor.
Ben yiyorum.
Çünkü sen yiyor musun? Senin yediğinin farkındayım canım. Allah. Eva yayıyor arkadaşlar. Eva'nın yaymasını izliyoruz. Son katmanı. Tamam, güzel yay bari. Güzel yay. Aşçı aşçı. Süsleyeceğiz onu da. Kötü olursa süsleyemeyiz aşçı. Aşçı bir şeyler yapıyor işte. Bir şeyler yaptı. Birazdan süsleyeceğiz. Süslemek için de şöyle pasta süslerimiz var. Göstereyim size.
Bitti.
Bitti mi?
O bitmiş halime. Ya yine yalıyor ya. Her şeyi yedin ya. Oo, böyle bir çikolatamız var.
Am
Eva o arada yemeye devam ediyor. Şöyle boncuk boncuk çikolatalarımız var. Ayrıca bu var. Bayıldım ben bunlara. Çok güzelleşecek bence pastamız. Bence bunlar pastamızı güzelleştirecek. Hadi bakalım o zaman koyalım. Yüzüne bakayım, yüzüne. O nasıl bir şey ya? Aa, ısırıyor kızım bu, ısırırsan yenmiyor spatula. Yenmiyor o. <laughs> Saçlarına geldi ya. <laughs> Her yerine geldi. Bir de fırlatıp atıyor. Bu nasıl bir şey ben anlamadım ki. Allah'ım Allah'ım. Evet, şimdi Eva'nın heyecanla beklediği bir başka operasyon. Şimdi temiz tabağı aldık. Bunu biraz daha düzgün duruyor. Sıra sıra Eva dökecek. Bir tanesini al önce. Hadi bakalım. Ve boncuk boncuk her yerine dökmen gerekiyor. Farklı farklı yerlerine. Evet, başka yerlerine. Boş olan yerlerine. Aynı ne gibi biliyor musun? Kum boyama gibi. Her yerine dökmeye çalışıyoruz. Oo, orasına çok gitti. Diğer taraflarına doğru. Boş olan yerlerine azar azar. Hepsini aynı yere döktün ya. Şaşkın mısın nesi? <laughs> Sonuncunun hepsini aynı yere döktün.
Bak.
Al bakalım çikolata parçacıkları.
O piti piti karameli sevede sever.
Önce bu. O en son boş kalan yerleri doldururuz onunla.
Ben mi?
Hadi tamam, Eva ne seçtiyse. Minik minik yavaş yavaş. Bunu da ben dökebilir miyim?
Ha, ben.
<laughs> Ya bir tanesi de ben yapayım bari ya. Ya bir şey söyleyeceğim ama her yerine gelmesi gerekiyor.
Ben bunların ikisinden de biraz pul hazır.
Bir tane yapabilir miyim? Bir tane. Ne olursun. Çok böyle hoşuma gitti. Bak şimdi şöyle şöyle yaparsak.
Ben de yapacağım.
Böyle böyle yaparsak.
Ben de yapacağım.
Baban da havuzdan çıktı. Keyif yaptı. Nereye gidiyormuş? Duşa gidiyormuş. Ah tamam tamam, çok oldu. Ne yaptın?
Ya ben.
Bu eti pufa benzedi. Dev eti pufa benzedi bu ya.
<laughs>
Ama hep aynı yerine döküyorsun. Baksana buraları hep aynı yere geldi. Dağıtabiliyor muyuz?
Yeriz.
Yayılmıyor işte, bak bozuluyor, elleme. Aa, ne biçim pastacısın ya.
<laughs>
Al bakalım, elini aç. Bunu böyle yapacağız.
Hayır, öyle yapmayın.
Bakayım bir. Ama hep aynı yerine dökmememiz lazım bunu, tamam mı?
Sana bakma diyorum.
<laughs> Ne istiyorsun?
Sana bak.
Ya sen obur sincap mısın ya? <laughs> Good mu? İyi mi? Minik minik. Hep aynı yerine olmaz. Bu özellikle hep aynı yere olmaz. Farklı farklı yerlere minik minik. Hayır, bu olmuyor. Bunu artık benim yapmam gerekiyor lütfen. Hayır. O zaman avucunu aç. Güzel yapalım. Avucundan birer birer al. Sonra buralarına böyle serpiştir. Artık. Ay, elimde eridi gibi oldu Eva. Ya gitti en ortasına döktün yine ya sadece. Bak bir de alıp alıp pastanın üstünden yiyor.
Allah'ım Allah'ım ya pastayı bozdun. Ya bozuluyor tamam. Ya tamam. Ya ne yapıyorsun? Ben pastayı kaçırıyorum arkadaşlar. <laughs> Eva'dan kaçırıyorum. Beğendiniz mi pastamızı? Hoşça kalın. Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.